Merhaba yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. Mart 2021 burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Güneş bu ay 9. evinizde olacak. Bu da tabii uzak yerlere olan ilginizi ve macera duygunuzu harekete geçirecek. Seyahat özleminiz çok fazla. Fiziksel olarak bir yolculuk yapmayı planlayabilirsiniz ama eğer fiziksel olarak da bu yolculuğu ya da bu seyahati gerçekleştiremiyorsanız da ne yapabilirsiniz? İşte maceralarla ilgili ya da işte diğer ülkelerdeki seyahatlerle ilgili pek çok yayın okuyabilirsiniz. İnternetten bir şeyler araştırabilirsiniz. Ya da ileriye yönelik belki sadece seyahat planı da yapabilirsiniz. İşte orada neler yenir, nerelerde gezilir, buranın tarihi nedir gibi pek çok araştırma yapacağınız yepyeni keşfedilmemiş ya da daha önce gitmediğiniz yerlere de ilginiz olacaktır. Ayrıca uzun mesafeli veya uluslararası seyahat potansiyeli de şu an çok kuvvetli bir tema. Ancak yakın ya da uzak herhangi bir seyahat macerasının beklemesi ihtimali de ya da ertelenmesi ihtimali de var. Özellikle bu ayın etkileri ne bakacak olursak. Hani bu zaman astrolojik açıdan seyahat için çok büyük bir potansiyele sahip olsa da tabii pandemi var, bir takım kısıtlamalar olabilir bununla ilgili. Ayrıca bu ay yine iştah anlamında da birazcık fazla iştahımız var. Onu da birazcık törpülememiz gerekiyor. Güneşin 9. evinizdeki hareketi ruhsal çalışmaları ya da böyle spiritüel konuları harekete geçirebilir. Dolayısıyla biraz daha böyle ilham, size bu alanda ilham veren şeylere yönelebilirsiniz. İyimserlik teması yine çok ön plandaki, çok çok iyimser olabilirsiniz pek çok konuda. Bu nedenle sizden gelen harika fikirler ve içgörülerde, öngörülerde bulunabilirsiniz. Bunları da not almanızı önereceğim. Aynı zamanda bu spiritüel faaliyetlere katılımınızı artırma fırsatları da önünüze çıkacaktır. Öğrenme arzusu bu ay çok güçlü. Pek çok yeni alanda kendinizi geliştirmek ya da pek çok yeteneği tekrar ortaya çıkartmak isteyebilirsiniz. Ya da mevcut işinizle alakalı kendinize yeni bir eğitimde planlayabilirsiniz. Sezgileriniz Mart ayı boyunca çok güçlü yengeçler. Hatta onları, yani sezgilerinizi mantığınıza da biraz daha tercih edebilirsiniz. Ayrıca yazma, yayınlama, topluluk önünde konuşma projeleri de gerçekten çok çok güzel işliyor. Bunun haricinde sadece öğrenme değil, öğretme, birilerine bir bilgi aktarımı da söz konusu olabilir. Dolayısıyla biraz daha böyle bir şeyleri yayınlama, topluluk önünde konuşma, birilerine bilgi aktarma ile ilgili fırsatlar şimdi ortaya çıkabilir. Bunlardan bazıları geçmişten de gelebilir. Hani geçmişte sizi bir yere davet etmişlerdir, bir konuşma yapmanızı istemişlerdir. İşte malum pandemi var ya da başka nedenlerden dolayı gidememişsinizdir. Tekrar bu gündeminize oturabilir gibi. Hani küçük bir örneklendirme yapayım dedim. Bu ay ayrıca sizin için vurgulanan bu 9. ev tamamen Büyük sorular sormak, aşkla ilgili çözümler bulmakla da ilgili. Hayatınızdaki herhangi bir soruna bir dağın tepesinden baktığınızı hayal edebilirsiniz. İşte bu perspektiften baktığınızda genellikle daha önce görmediğiniz çözümlemeleri de bulacaksınız. Çünkü genellikle olayların içindeyken bizler çok böyle ne oluyor ne bitiyor anlayamıyoruz, bakamıyoruz ama biraz daha böyle dışarıdan büyük bir gözle bakarsak pek çok şey daha rahat çözümleniyor gerçekten. Genel olarak baktığımızda da uzun mesafeli
Bağlantılı konular, döviz veya ticaret, bu alanlardaki her şey sizin gündeminizde. Yine dediğim gibi seyahatler söz konusu. Ama bir de yorgunluk var. Biraz da böyle bazı konularda hayal kırıklığı da olabilir. Önceki ay çok hesaba katmadığınız işte bir takım inişler ve çıkışlar da oldu. Bunu biliyorsunuz. Bu ay sizi biraz daha böyle kalıcı değerlerinize yeniden yönlendiren, daha büyük bir idealizmi, işte gerçek ve samimi maneviyat ya da inançla, yüksek bilinçle ya da vicdanla biraz daha böyle kendinizi güçlendireceğiniz bir yönlenme söz konusu olacak. Ayrıca romantizmle ilgili de bir temanız var yine bu ay. Farklı bir geçmişe ya da eğitim düzeyine sahip biriyle, yani sizden çok başka biri karşınıza çıkabilir. Hatta bu kişiyle de seyahat yoluyla da tanışabilirsiniz. Bu ay sizi cezbeden bir aşk ilişkisi, daha önce dikkat çekmeyi düşünmediğiniz biri veya işte farklı dediğim gibi kültürü olan biri karşınıza çıkabilir. Size olağan dışı gelen biriyle çok uyuştuğunuzu fark edebilirsiniz. Yine bu ay seyahat ediyorsanız yabancılarla ve kadınlarla
özellikle ya da başka erkeklerle biraz daha böyle tanışma olasılığınız yüksek. Popülaritenizi artıran bu pozisyonla hepiniz daha çekici ve karizmatik olacaksınız bütün ay boyunca. Bu hedeflerinizi araştırma ve düşünme ile ilgili de bir zaman. Ayrıca çabalarınızın çoğunun işte özel ya da gizli konulara yönlendirildiği bir zaman dilimindesiniz aynı zamanda. Bilinçsiz davranış kalıpları, kendinizi iddia etme şekliniz bu ay biraz değişebilir. Bazılarınız da özellikle kendilerine iyileşme şansı vermiyorlarsa ve içgüdülerinin onlara hizmet etmesine izin vermiyorlarsa uykusuzluk yaşayabilirler, böyle huzursuzluk yaşayabilirler. Dolayısıyla bunları biraz daha böyle perçinlemenizi öneriyorum. Bu süre zarfında dünyanın yarısından uzaktaki insanlarla evde ve işte de yanınızdaki insanlarla olan ilişkilerden daha yakın ilişkiler kurduğunuzda da şaşırabilirsiniz. Yani çok yakınızda olanlar değil de sizden uzakta olanlar biraz daha size cazip gelebilir ilişki kurma anlamında sevgili yengeçler. İş seyahatleri de dediğim gibi söz konusu ama böyle ertelemeler de olabilir. Dünyanın neresine giderseniz gidin bu arada.
Gerçekten yorulacaksınız ve halsizleşeceksiniz. Dolayısıyla sağlığınıza dikkat etmeniz lazım. Bağışıklık sisteminiz düşebilir bu koşuşturma ile birlikte. Çünkü gerçekten koşuşturacaksınız. Özellikle de Mart'ın 3. haftası böyle korkunç bir yoğunluğunuz olacak. Buralarda biraz daha böyle bağışıklığınızı kuvvetlendirecek şeylere yönelmenizi öneriyorum. Gitgide de büyüyeceksiniz gerçekten. Bu büyüme zamanı olgunlaşırken hem ruhsal hem entelektüel hem de ahlaki olarak da pek çok şey size katacak. Hatta evrenin arkanızda böyle bir güç olarak sizi desteklediğine de şahit olabilirsiniz Mart ayında. Önceki ay gerçekten pek çoğumuz pek çok şey yaşadı. Benim de yükselenim yengeç. Üstesinden gelmeniz için pek çok iniş çıkışımız oldu. Ama bu ay gerçekten çok farklı. Hani son 2 haftasında yaşıyoruz. İyi de gidiyor bence. Öncelikleriniz çevrenizdeki insanların her gün sizden ne gibi beklentileri olduklarını anlamakla ya da işte neye ihtiyaçları olduklarını anlamakla, biraz daha bunları düşünmekle geçecek. Biraz daha böyle insanlara yönlenin, yönelin. Onlardan kendinizi çok kopartmayın derim. Yine bugünlerde biraz böyle kendinizi hem temkinli hem de pek çok konuda cesaretiniz kırılmış ya da ihanete uğramış. Bu hem işle ilgili olabilir hem işte duygusal hayatla ilgili olabilir. Böyle kendinizi kötü hissediyorsanız çok da geçmiş hakkında düşünerek artık zaman kaybetmeyin. O geçmişteydi. Yani geçen ay bile olsa ya da ondan önceki ay bile olsa geçti gitti. Artık Mart ayının işte ortalarındayız. Dolayısıyla bugüne kanalize olun. Enerjinizden geriye kalanları yeniye yönlendirin ve hayatınızın yeniden yeni deneyimlerle biçimlenmesine de izin verin derim. Yakın geçmişiniz başa çıkmanız gereken pek çok iniş çıkış yaşadığı için hani biraz da böyle hissetmek aslında çok da şaşırtıcı değil. Hani kendinizde ay niye ben böyle hissediyorum şimdi diye çok da kendi üstünüze de çok gelmeyin. Çok normal, hepimiz insanız. Yani etkileniriz. Zaten yengeçler çok da ekstra ekstra hassas. Ama şöyle düşünün, kötü insanlar, kötü şeyler yanınızdan geçip gitti artık. Hatta bu kötüler yanınızdan geçip kendi kendini söndürdükçe, yeni tutum anlayışınız ortaya çıktıkça gözleriniz daha geniş ve parlak şekilde ortaya çıkacak. Yani yine bizler parlayacağız, yine yengeçler parlayacak. Artık size ne kötülük yapan insan varsa onlar zaten bir hırsla bir şeyler yapıyor, sonra gidiyor sönüyor. Çünkü sizin ışığınız da onlarda yok, sizin becerileriniz de onlarda yok sevgili yengeçler. Evet sevgili yengeçler, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mart ayı burç yorumlarımız bu kadardı. Nisan ayında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyorum.